Geldik kazanım 26. Ne yapıyoruz? 0 bölü 0 belirsizliğine devam ediyoruz. Kazanım 25'in başında da belirttiğim gibi burada köklü ifadelerin belirsizliğiyle uğraşacağız. Hazır mısın? Biraz daha köklü ifadeler bilgimizin iyi olması lazım. Tabii iki kare farkını kullanacağız. Kökün eşleniği diye bir tabir vardı, hatırlar mısın? Kökten kurtarmak için eşleniğe çarpmamız gerekiyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım, iyi bir ders geçmemiz dileğiyle ikimize de iyi dersler. Sana iyi seyirler diliyorum. Gelsin mi birinci soru? Gelsin mi? Geldi birinci soru. Sevgili arkadaşım, şimdi buraya şöyle bir göz attığımızda öncelikle yapacağımız şey nedir? Öncelikle yapacağımız şey kökü değeri, yani x'in gittiği değer 2 değerini götürüp denklemde yerine yazmaktır. İfadede yerine yazmaktır. 2 artı 2 4, kök dışına 2 diye çıktı. 2 eksi 2 bölü 2'nin karesi 4, 4 kere 3 kere 2 6, 10 eksi 10. Yani 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Çok güzel. Şimdi şurayı siliyorum ben tekrardan. Yanından işlem yapmak istiyorum. Benim yapmam gereken ilk şey paydayı kökten kurtaracak şekilde, payı kökten kurtaracak şekilde, yani belirsizliği yok edeceğim ben. Eşleniğiyle çarpıyorum payı ve paydayı. Amacım buradaki ifadeyi kökten kurtarmaya çalışmak. Pay ve paydayı çarpıyorum. Bir şey fark eder mi? Tabii ki de fark etmez. Sonraki aşamada limit x giderken 2 için, tabii bu iki kare fark olduğu için birincinin karesi eksi ikincinin karesi, yani kökten kurtulacak x artı 2 eksi 2'nin karesi. Değil mi? Bölü, bir kere şu ifademizi çarpanlara ayıracak olursak 5'e 2 mi? Artı 5'e eksi 2 değil mi? O zaman x artı 5 çarpı x eksi 2 çarpı köklü ifade x artı 2 artı 2. Şimdi sevgili arkadaşım, burada yapacağımız durum nedir? Bu nedir? X artı 2, 2'nin karesi 4 artı 2, yani eksi 4 artı 2 eksi 2 yapar ki x eksi 2 ile buradaki x eksi 2 gidecek, yani belirsiz yapacak kök ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla x gördüğümüzde 2 yazarsak bu ifadede bir şey kalmadı yukarıda, değil mi? 1 kaldı bölü x gördüğümüz yerde 2 yazarsak 7. X gördüğümüz yerde 2 yazarsak 2 artı 2 4, kök dışına 2 diye çıktı. 2 artı 2 de 4 çarpı 4. O da 1 bölü 28 yaptı değerli arkadaşım. O zaman birinci sorumuzun cevabı 1 bölü 28.
Değerli arkadaşım geldik ikinci sorumuzda yine aynı şeyi yapalım. X gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 yazdıktan sonra 0 bölü 0 belirsizliğini görecek miyiz? Burası 2, 1 daha 3, 3 eksi 3'ten 0, 0 bölü 9, 9 dışarı 3 diye çıktı. 3 eksi 3 0, 0 bölü 0 belirsizliği çıktı. Şimdi burada ne yapalım? 0 bölü 0 belirsizliğini yakaladık. Geri geliyorum. Bu belirsizliği yakaladık. Şimdi paydayı eşleniyle çarpacağım. Pay ve paydayı bu sefer. Yine aynı şekilde. Bunun nedir kök? X artı 8 eşleniği neydi? Artı 3'tü. Aynı şeyi yukarıyla da çarpacak olursak x artı 8 artı 3. Şimdi hemen devam ediyorum. Şu ifadeyi çarpanlara ayıralım mı? Bu ifadeyi tabii ki de çarpanlara ayırabiliriz. Nasıl ayıralım çarpanlarına? X evet 2'ye 1, 1'e 3'e 1 diyelim. Tamam. O zaman ne oldu? X eksi 1 çarpı x artı 2x artı 3 değil mi? Evet 2x artı 3 olursa yakalarız. Bir daha bakalım. Emin olalım. 2x artı 3. Şöyle emin olalım. 3 kere 1 3. 2 kere 1 2. Tamam doğru. X x. Bunun işareti büyüğün işareti artı bu eksi olacak. Tamam. 2x artı 3 x eksi 1 doğru. Çarpı kök içerisinde x artı 8 artı 3 bölü. Tabii ki bununla bunu çarpar isek 2 kare farkından dolayı x artı 8'in karesi kök içerisinde x artı 8'in karesi x artı 8 gelecektir. Eksi 3'ün karesi 9. O zaman burası ne oldu değerli arkadaşım? X eksi 1 oldu mu? Oldu. Peki yukarıda x eksi 1 diye kök var mı? Tabii ki olacak. Bununla bu birbirini götürecek. Tabii başımızda ne vardı? Limit x giderken 1 için. O zaman kalan ifademiz limit x giderken 1 için 2x artı 3 çarpı kök içerisinde x artı 8 artı 3 bölü, aşağıda bir şey kaldı mı? Kalmadı. 1. X gördüğümüz yere de 1 yazarsak 2 artı 3 5. Burası 9 çıktı 3. 3 daha 6. 5 kere 6 30. O zaman ikinci sorumuzun cevabı ne oldu değerli arkadaşım? 30. Gelelim üçüncü soruya. Aynı şeyi tekrar ediyoruz. X gördüğümüz yere 0 yazarsak 4 dışarı 2 diye çıktı. 2 eksi 2 0. Tabii 0 0 0 0 bölü 0 çıktı değil mi? İfademiz yani eşittir 0 bölü 0. Yandan işlem yapacağım için yanına yazmıyorum. O zaman pay ve paydayı payın eşleniyle çarpalım ne dersin? Amacımız kökten kurtarmak. X artı 4 artı 2. Bununla çarpıyorum. X artı 4 artı 2.
Şimdi bununla çarptık. Limit x giderken 0'a, bunlarla ikisini çarparsak birincinin karesi x artı 4 eksi ikincinin karesi. 2'nin karesi 4. Tamam, bölü. Şimdi bunu x parantezine alırsak değerli arkadaşım, ben şu kenarda bunu yapayım. X parantezine alayım şu ifadeyi. X kare artı x eksi 6. Ondan sonrasında bunu da ne yapabiliriz? Tabii x parantezine aldık. Artı 3'e 2 mi? Artı 3'e eksi 2 değil mi? Dolayısıyla hemen yazıyorum. X çarpı x artı 3 x eksi 2 çarpı bir de köklü ifademiz var değil mi? Köklü ifademiz x artı 4 artı 2. Hay hay. Hiç sorun değil. Yaparız. Yeter ki işlem olsun. Önemli olan mantığını kavramak. Gerisi işlem zaten. X artı 4 eksi 4. Bunlar birbirini götürür. Burada ne kaldı? X kaldı. X'lerle bu gitti. O zaman sorumuz ne hale dönüştü? Limit x giderken 0 için 1 bölü x artı 3 çarpı x eksi 2 çarpı kök içerisinde x artı 4 artı 2. Burada da x gördüğümüz yere 0 yazar isek değerli arkadaşım 3 eksi 2 1 bölü eksi 6. Tabi 0 yazarsak 4 dışarı 2 diye çıktı. 2 2 daha 4. O da eksi 1 bölü 24 oldu mu? Evet. Üçüncü sorumuzun da doğru cevabı eksi 1 bölü 24 olmuş oldu. Geldik dördüncü ve bu bölümün son sorusuna. X giderken 9 için. 9'u yazdık yerine değerli arkadaşım. 0. 9, 3. Bu da 0. Anla. Bu da kolay bir soru galiba değil mi? Hemen devam edelim. Bu x eksi 9 çarpı x artı 9 bölü x eksi 3. Heh. Ben sana sıra dışı bir çözüm yapayım o zaman şimdi. X eksi 9 değil mi? Bu kök x'in karesi eksi 3'ün karesi yazabilir miyim? Bu da kök x eksi 3 çarpı kök x artı 3 de yazılabilir mi? Tabii ki de yazılabilir. Limit x giderken 9 için kök x eksi 3 çarpı kök x artı 3 değil mi? Çarpı şu ifade x artı 9 bölü nedir? Kök x eksi 3. Yani eşlerine çarpmaya gerek kalmadı. Bu sefer bunu bu teknikle çözelim. X gördüğümüz yerde 9 yazar ise 9 kök 9 3 yapar. 3 3 daha 6. 9 9 daha 18. 6 çarpı 18. Bu da ne yapıyor? 108 mi yapıyor? 108 yapıyor. O zaman dördüncü ve son sorumuzun doğru cevabı 108'dir değerli arkadaşım. Bu şekilde kazanım 26'nın da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki kazanım 27'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.